Son yirmi dört saatte beş bin beş yüz otuz iki yeni hasta tespit edildi, yüz otuz beş kişi hayatını kaybetti. İyileşenlerin sayısı ise üç bin iki yüz otuz üç artarak üç yüz yetmiş bin sekiz yüz yirmi beşe yükseldi. Güncel verilere göre son yirmi dört saatte yüz elli iki bin iki yüz on dört kovid on dokuz testi yapıldı. beş bin beş yüz otuz iki kişiye hastalık tanısı kondu. Son yirmi dört saatte yüz otuz beş kişi hayatını kaybetti. üç bin iki yüz otuz iki kişinin kovid on dokuz tedavisinin tamamlanmasıyla iyileşenlerin sayısı üç yüz yetmiş bin sekiz yüz yirmi beşe yükseldi. Toplam test sayısı on yedi milyon doksan bin yüz bire ulaştı. Hasta sayısı dört yüz kırk bin sekiz yüz beş, vefat sayısı on iki bin iki yüz on dokuz, ağır hasta sayısı dört bin yüz yirmi bir, aktif hasta sayısı ise elli yedi bin yedi yüz altmış bir oldu. Haftalık verilere göre bu hafta hastalarda zatürre oranı yüzde üç nokta sekiz, yatak doluluk oranı yüzde elli dört nokta yedi, erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde yetmiş nokta sekiz, ventilatör doluluk oranı yüzde otuz yedi nokta altı, ortalama temaslı tespit süresi on bir saat, filyasyon oranı ise yüzde doksan dokuz nokta altı olarak kayıtlara geçti.